elli sekizinci ayete geçiyoruz. Safa ve Merve Allah'ın nişanlarındandır, göstergelerindendir. Hac ve umreye gidenlerin o ikisinde dolaşmalarında sakınca yoktur. İsteyerek iyilik yapan kimseye Allah değerini bilen ve bilgedir. Ayette Safa ve Merve adlı bu tepelikleri, ki Mekke yakınında bulunan iki tepeliğin adı, bunlar arasında dolaşma sakıncası yok de, dediğine göre Safa ve Merve arasında dolaşmak fıkhi açıdan mubah bir ameldir. Yani e, Sünni ve Şii fıkhında anlatılanı gibi Safa ve Merve'ye e, arasında say yapmak ve dolaşmak hac ve umranın e, bir farzıdır diye söylemleri yanlış olduğunu gösteren ayettir. Çünkü ayete göre bunlara varıp arasında dolaşma sakıncası yoktur. Yani isterseniz dolaşabilirsiniz, isterseniz bırakabilirsiniz yani. Önemli olduğu orada dolaşmanın sakıncalı olmadığını açıklıyor. Şimdi dolaşabilirsiniz diyor. Ayetin devamında ise isteyerek iyilik yapan kimseyi, kimsenin değerini Allah bilir ve bilgedir dediğine göre belki de bu Safa ve Merve'de gelenek olarak orada bir ihsan veya ikramda bulunma geleneği olmuştur ve oraya giderek isteyerek kendisi böyle bir hayratta bulunmanı Allah değerini bilendir. O yüzden Allah kendisini şakir diye burada açıklıyor kendisinin bir sıfatı olarak. Şakir, şükür etmek, verilen nimetleri, verilen iyilikleri, verilen şeyin değerini bilmektir ve kendi amacı, ne amaçla bu verildiyse ona yönelmek, yönelerek kullanma şükür edinir. Ve ayetlerde sık geçen kalilen ma teşkurun, çok az şeyler için şükür edersiniz diye geçiyor. Ve bu da önemli bir şey çünkü e, çok az e, çok azınız şükür edersiniz değil, sizler çok az şey için şükür edersiniz diye geçiyor ayetlerde. Allah da diyor eğer siz kendinizden isteyerek bir iyilik yaparsanız Allah muhakkak bunu değerini bilendir diyor.